Hey gözünü sevdiğimler. Daha dün gibi hatırlıyorum geçen seneyi. Bunlar burada değildi değil mi Şükran? Tatile mi gitmişlerdi?
Buradaydık ya hepimiz baba.
Yaşlandık demek. Her şeyi birbirine karıştırıyorum.
Yok be baba. Ne yaşlanması, eski topraksın sen.
Neyse. Allah tekrarını nasip etsin.
Amin.
Artık bunları bir başkasına devretme vakti geldi çocuklar. Bu ailemizin bir geleneği.
Alsana şunları.
Dur be kadın, alacağız, alacağız.
Şimdi bu geleneği artık başkası devam ettirecek. Kahraman. Allah utandırmasın.
Onur duydum baba.
Hadi artık ya, acele edelim. Güneş zaten tepemizde.
Bunlar ailemize birlik, evimize bereket, kalbimize huzur versin oğlum.
Amin.
Amin.
Hadi bismillah. Maşallah. Maşallah.
Bu sene topraklarımız gibi hanemiz de çok bereketli olacak. İçimden öyle geliyor vallahi.
Ah Halil, küçük çantamı yukarıda unuttum, alıversene oğlum.
Tamam hanımım, tamam.
Çocuklar, hadi kaçırmayalım uçağı, çabuk olun. Salçaları yüklediniz mi arabaya?
Bilmem, ben görmedim.
E kızım bakıversene mutfağa, o kadar uğraştı insanlar.
Ben zaten hizmetçiyim bu evde. Yukarıdaki de anca keyfine baksın.
Oğlum, hoş geldin.
Kraliçem. Öpeyim anneanne.
Hayır efendim, sen önce hesap ver bakalım.
Geldim işte.
E ne telefon ne bir ziyaret.
Öpeyim anneanne sultan.
Kalk bakayım maskara. Hoş geldin oğlum.
Nar nerede? Nar kırmaya geldim ben.
<laughs> Nar kırıldı, çöpü toplandı.
Tüh be, kaçırdık yine ha. Bunlar ne böyle? Gidiyor muyuz yoksa?
Yarın bir müşterimle toplantım var. Ama istersen iptal eder gelirim düğüne seninle.
Yok canım yok. Sen git işlerini yap, sonra birikiyor.
Bu akşam ayrıyız ama yarın akşam beraberiz.
Heyecanlandırdın beni.
Sen kimle gidiyorsun düğüne?
Dayı neredesin? Neredesin dayı?
Hı, yalnız gitmiyorsun, iyi bari.
Ya. Geliyorum.
Dayı.
Vay İngiliz. Hoş geldin.
Vay dayı. Özledim be dayı.
Bir zahmet geldin yani.
İstanbul gibisi yok değil mi Halil?
Vallahi her yer kendine göre güzel Yakup Bey.
Ya Hatay'ın nesi güzel?
Her şeyi, havası, suyu, yemekleri, insanı.
Sen nerelisin Halil?
Hataylı.
Tamam Halil. Başka sorum yok.
Ben bavulları götüreyim.
Yakup. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.